Hepinize selam tonişim, bir tane aşklarım rım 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 rım. Bugün ne yapıyoruz? Birazcık belli olmasa da birazcık garip de gelse. Öbür videomu yayınlayamadım. Nedenini bilmiyorum. Kaşık challenge yapacağız. İlk önce gelin size ben bir göstereyim hangisinin ne olduğunu. Şu şekilde. Hacı Yatmaz kırmızı, Hello Kitty sarı. Şu arkadaşlar size turuncu gibi gözüküyor ama pembe. Pembe squishy. Yeşil lol kartları, mavi de lollipoplu kalem. Evet, şimdi bu siparişimi sevdiğim bir takipçime hazırlayayım. Tabii bütün takipçilerimi seviyorum. Bir kere karıştıralım bunu, değil mi biz? Kime yaptım belli siz. Shorts yorumlarına yazarsanız cevaplayacağım. Biraz vurdum ama. Aynen bu şekilde. Şimdi alacağım bir kaşık. Az gelirse ekliyorum arkadaşlar tabii ki. İkinci kaşığımız. Ben şimdilik iki kaşık yapmak istedim. Şimdi bence buraya geçelim. Şunları da şöyle yapalım. Hemen yapacağım canları. Şimdi siz 5 dakika bekleyin. Ben bütün renkleri ayırayım. Evet arkadaşlar, bütün renklerini ayırdım. Evet. Şimdi bakalım. Gelin beraber bakalım. Şimdi 1, 2, bir dakika şunu da getireyim. Yaptıklarımı içine koyayım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane Hello Kitty'mi alacağız. Evet, bakalım bir beraber. Evet. 5 tane Hello Kitty alacağız. Şimdi bir dakika. Böyle bizim ayarımız. Gidelim 5 tane Hello Kitty almaya. Oo, şurayı da açalım. 5 tane. Biriktirip koyacağım arkadaşlar şunu.
Şimdi sıradakine geçeceğiz ama bir dakika beklemeniz lazım. Ben hemen renkler karıştı az önce. Şeyin renkleri. Yani Hello Kitty'nin renklerine göre yapacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Onun renklerini ayıracağım. Hemen geleceğim. Arkadaşlar yanlış söylemişim. Hello Kitty'leri gruplandırdım. Her neyse onları şimdi kutuma alacağım. Ay düştü. Göstereyim derken size. Şöyle kutuma ekliyorum. Sıradaki şeyimiz neymiş? Bakalım. Sıradaki şeyimiz kırmızı. İki tane kırmızı. Bakalım iki tane kırmızı neymiş? Hacı Yatmaz'dı hatırladığıma göre. Evet, Hacı Yatmaz. Hadi gidelim beraber alalım. Sen geliyorsun bizim. Wow. Ay iki tane alıyorduk değil mi? Sen gel o zaman. Wow. Oda turu yaptırdık size herhalde. Kutuma ekliyorum. Genelde Hacı Yatmazlar çok çıkıyor ama bu sefer az çıktı, hayret. İki tane. Bir dakika. Bir dakika, bak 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 bak. Neyse bakmadınız. İki tane LOL kartları. Hemen çıkartalım iki tane LOL kartı. Ortalardan alacağım. Ne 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 ne. Aha, si, çu, çu, çu. Bunu koyalım bir de bunu. Bu arada bu secret arkadaşlar. Secret. Bunları da kutuma ekleyeceğim. Kutuma kutu kutuma kutu diye ekledik. Pat diye ekledik işte. Lollipop. İki tane lollipop bakalım. Biz yine bakalım. Burada lol kartlarına bakalım. Evet, lol kartları doğru. Lollipop kalem de doğru. Lollipop kalemimizi almak için içinde var. İstediğiniz rengi yazın, ona göre koyayım. Buying buying. İki tane çıktı. Bu arada şansa göre alıyorum. Ama renk yazarsanız rengi istediğiniz renk olarak yaparım. Şöyle oldu.
Şimdi 5 dakikaya ben size video 5 dakika hemencik kutumu düzenleyip göstereceğim. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Ama eğer 3 kaşık sipariş ederseniz daha şey olur. Bu arada arkadaşlar, ben sipariş edeceksiniz. Eşyaları ben size göndermeyeceğim. Sadece yani böyle video çekip atacağım böyle. Size vermeyeceğim bu eşyaları. Eğer kuş çıksaydı buraları, alanları da tamamlardık. Bayağı büyük güzel bir şey olurdu. Evet, siparişlerinizi bekleyeceğim. Ha, söylemesi ayıptır. PK'de çekiliş yapacağım. Şu Latte isimli birisi varsa o benimdir. Video oyunu dediğimde lütfen şey yapmayın arkadaşlar. Yalan falan demeyin. Adım Latte. Görüşürüz.